Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ulaş Karasu ihracat tablosu açıklandı geçtiğimiz günlerde ve ihracat tablosu açıklanınca Sivas'ın 59. sırada yer aldığı gündeme düştü ve Karasu Sivas'ı teşvikte 4. bölgeye hapsedenlere seslendi. Hani teşvikten faydalanan bir il olarak 6. sırada eğer yer alırsak, 6. sırada yer alırsak daha fazla sanayicinin, daha fazla fabrika işletecek kişilerin Sivas'a gelmesi daha da kolaylaşacak teşvikten faydalanmak anlamında. Ama 4. bölgedeyiz. Tamam, 4. bölgede de bazı teşviklerden iş insanları fabrika açarken faydalanıyor ama 6. bölge kadar değil. İşte Sayın Karasu ihracat tablosunun açıklanmasının ardından sosyal medya hesabında bir paylaşım yaptı. Türkiye'nin ihracat performans tablosu açıklandı. Sivas ihracatta 59. sırada yer aldı ve bunu Sayın Karasu eleştirdi. CHP Sivas Milletvekili Ulaş Karasu, Sivas'ı teşvikte 4. bölgeye hapsedenler çıkıp bu tablonun hesabını versin dedi. Neler söyledi? Hemen bakalım. Yüz ölçümü bakımından en büyük ikinci il, nüfus sıralamasında 32. il olan Sivas, ihracatta 59. sırada. Birçok kriterde geride olan iller ihracatta Sivas'ı kat be kat geçmiş durumda. Sivas'ı teşvikte 4. bölgeye hapsedenler çıkıp bu tablonun hesabını versin. Bu kente yakışmıyorsunuz ifadelerini kullandı Sayın Karasu. İşte o ihracat performans tablosunu da hemen arkamıza şöyle iliştirdik. İşte görmüş olduğunuz gibi orada Sayın Karasu ihracatta Türkiye'nin performans tablosunda Sivas'ın 59. sırada yer almasını eleştirdi. Diyor ki işte Sivas'ı teşvikte 4. bölgeye hapsedenlere seslendi. İhracat tablosunda Sivas 59. sırada ve bu kente yakışmıyorsunuz dedi. Evet, artık bakalım bu sözü kimler üstüne alacak veya bu yönde kimlerden açıklama gelecek? Biz de onlar gündeme düşerse hepsini sizlerle paylaşacağız. Türkiye'nin ihracat performans tablosunda Sivas 59. sırada çıktı. Karasu da bunları gündeme taşıdı.